Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben yine bugün Semoş'un evindeyim. Kahvaltıya geldim. Akşam birlikteydik. Ayrıldık. O beni eve bıraktı. Eşi çünkü evde olduğu için evi de küçük. Sabah da kahvaltıya gel dedi. Koşa koşa geldim. Misafiri gelecek. Biraz yardım edeceğim. Bir elde ben atayım. Hem de size göstereyim dedim. Evet. Semoş'un da baya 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 maşallah bereketini Allah versin. Dolu dolu her şeyi. Ay, bu bıçaklar niye burada onu anlamadım. Şuraya koyayım. Şöyle. Bu da tehlikeli burada satırlar ama. Şunlar acı biber. Şunları şöyle atayım. Onun çay kabı var ama neredeydi? Dışarıda herhalde. İki tarafta da kullanıyor çayı. Ya Semoş'un evi bir dağılıyor. Yoksa öyle pis değil. Hemen toparladım mı kendine geliyor 2 dakikada. Ufak olduğu için bilirsiniz dağınıklık. Ne yapacağız? Birbirimize yardım edeceğiz böyle durumlarda. Ben yerlerini de tam bilmiyorum ama şöyle koyayım. O ayarlar yine. Tam bilemediğim için. İyi, makinesi çok dolu değil. Bir taraftan çay içiyoruz, bir taraftan muhabbet. O şimdi canlı yayını kapattı zaten. Sağ olsun. Akşam beni gezdirdi. Vallahi hakkını ödeyemem. Allah razı olsun. Ya bazı şeylerimi yanlış anlamışlar. Ben çağırmıyorlar, götürmüyor. Para istiyorum zannettiler herhalde. Ben izlenme desteği istedim sadece.
Yani bir kişi bayağı bir destan yazmış bana. Başka kanaldan bahsediyor. Çok ayıp ediyorlar ya. Günaha giriyorlar. Ben izlenmediğimi söylemeye çalıştım. Hani emeğimi alamıyorum. Siz zaten görüyorsunuz benim ne kadar izlendiğimi. İki tane video atıyorum. Hani böyle en azından bir çorba parası çıksın diye. Çünkü çalışamıyorum. Çocuk bakıyorum biliyorsunuz. O amaçla söyledim. Hani Allah razı olsun beni takip edenden de etmeyenden de. Bir şey diyemem. Yani o konuda destek istedim açıkçası ama yanlış anlamışlar. Yok dileniyorsunuz falan. Çok çirkin kelimeler ya. Ne yapayım bunu?
Kimsin?
Benim. <laughs> Yapayım bunu. Mutfakta yıkayayım.
Kolay gelsin. Ben komple yaptım bebeğim, sen de arkaya at.
Ha, öyle mi yapalım? Tamam, ben de bu tarafa attım. Sen çöp torbasını kaldırmışsın buradan.
Yo, çekmecede canım. Kovasını kaldırdım.
Ha, kovasını diyorum ben zaten.
Ha. Al aşkım, bunları da şeye dizersin. Sana zahmet, dolaba.
Nereye dizeyim? Ha, dolaba o zaman atacağız. Tamam. Oh maşallah maşallah Allah.
Yıkayalım da şişeleri.
Ha, yıkarız onları.
Ha.
Tamam. Onları sudan bir geçirelim, doğru söylüyorsun. Bıraktık, bir ara çok yıkıyorduk dışarıdan aldığımızı. Açık söyleyeyim, ben bile bıraktım. Artık hastalığı hafife mi alıyoruz, ne yapıyoruz? Bayağı bir ayran içiyorsunuz ya.
Ya yedek olsun diye Reşit Bey içiyor.
Tabii canım, uzak buralar, yedek ister size.
Aynen. Aynen canım.
Ben bile bu hafta diyorum 2-3 tane ekmek atayım buzluğa da. Bayağı bir problem yaşadım. Şöyle bir.
Açılmayınca bozulmuyor zaten.
Yok yok.
Aha canım, bunlar da var.
Bunları da mı yıkayalım?
Ha, ha.
Tamam.
Dolaba koyacağız.
Tamam gülüm. Var mı daha getireceğim?
Ben normalde yıkamıyorum da hazır bulmuşken yıkatayım dedim. Çaktırmayın.
Ne oldu?
He?
Neydi?
Bir şey demedim. Ben dedim hep yıkar koyarım öyle dedim.
He. Ay her şey poşette, kuru yemişi çalıştığım yerlerde. O zaman tam denk gelmiştim ya.
Ha. Evet.
Ana. Sabunluyordum dışarıdan gelen damacan sulu şişelerini çamaşır suyuyla.
Hep yalan.
Vallahi onların hepsi korona oldu biliyor musun? Biz o kadar titizdi, yani titizdik tabii ki ama aşırı değil. Çok şükür hamdolsun olmadık. Yani olanı da ayıplamıyorum tabii ki. Biz de olmayacağız diye bir şey yok. Orada da yanlış anlaşılmayayım. Grip gibi biz de geçireceğiz. Büyük ihtimalle. İnşallah hafifini geçiririz. Yani bu bize bulaşacak. Grip oldu.
Ay gözüme gitti su. Şöyle süngerli sabun döküyorum üstüne. Ne kadar temiz oluyorsa artık bilemiyorum. Ama deterjan zaten yok eder. Bir ara diyorlardı ya tuzluktan geçti bilmem, çok abarttılar onu. Yok tuz elle dökmüşler de yok oradan da onu sonra düzeltirler inşallah. Çok çok yanlış deyimler aldık. Bilgiler yani deyim derken. Şöyle kalsın. Çünkü buzdolabının içini çıkarmam lazım. Toparlamam lazım ki öyle yerleştireyim. Ha, burası tamam. Bunlar süzülsün. Oy, oy. Şimdi ne yapayım? İçeriye bir bakayım. Evet. Nereye geçtik? Koltuklu odaya. Şöyle bir toparlayalım. Ya bu işle uğraşıp da bir de ev toparlamak gerçekten zor. Çünkü vaktin geçiyor telefonun başında. Semoş'un aşırı arayanları, yazanları cevap veremedikleri de darılıyorlar ama yetişme mümkün değil. Ben hayatta yetişemem. Şunu atayım. Hava da çok güzel ama nem oranı yine yüksek. Her zamanki gibi. Şöyle. Ay şey mi oldu, karanlık mı oldu? Makineyle çekeceğim buraları. Şöyle pis değil ama yine de bir kaldırmışken almak lazım. Semoş'un da bu koltukları çok rahat ya yatmak için. İyi ki bunları almış. Çok karanlık niye oluyor ya?
Niye karanlık oluyor onu anlamadım. Şu televizyon açık ondan mı kaynaklanıyor acaba? Ondan da kara yapabilir değil mi? Allah Allah. Şöyle açayım bari. Ha, şimdi iyi herhalde. Ben de şaşırdım ne yapacağım, makineyi açmam lazım. Şuraları toparlayıp şu tarafa çekeyim ya. Bunun bilgisayarı aman başına bir şey gelmesin. Şöyle sağlam bir yere koyayım. Ama buradan da devrilir mi? Korkuyorum da devrilir diye de. Şu tarafa koyayım. Havlu. Ay yoruldum. Terledim, terledim, yoruldum değil terledim. Çok nem yüksek ya. Bayağı bir yüksek. Kapatacağım. Ne yapmam lazım? Makineyi açınca çok ses yapar. Ha, şurayı da katlayayım. Bayağı bir karışmış yine.
Yok ya, ben bunları divanın üstüne katlayayım. Paket usulü böyle beceremiyorum. Bunlar temiz değil mi kırmızı koltuktakiler? Kırmızı koltuktakiler temiz mi? Tamam. Çamaşırlar katlandı mı, yerine yerleşti mi her yer düzgün oluyor gerçekten. Acaba bu oranın örtüsü mü tam bilemedim. Örtüsü ise sereriz. Güzel bir kadife örtü. Sofra bezi belli. Burada sofra bezi çok lazım oluyor böyle. Yeşillik çok oluyor ya, ayıklamak, toplamak. Ay şalvarını sevsin. Ha, etekmiş, şalvar değilmiş. Semoş'un eteğiymiş.
Makine de çalışıyor bir taraftan, durur mu makina? Yanık mı koktu? Ha, şeyi mi yaktın? Orayı yaktın değil mi? Şeyi orada demleyeceksin herhalde. Doğru söylüyorsun. Yanık koktu da. Mustafa'nın pantolonu herhalde. Bozuk paralar döküldü cebinden. <laughs> Kaldırayım. Bayağı bozuk para var. Nereye koysam? Şöyle koysam. Olur mu olmaz.
Yüzünden içeri girmiş ya. Oo, duman içeri gelmiş canım.
Ne? Kapatayım mı burayı?
He, camı kapatalım.
Ha, burayı kapatayım.
Ben de çamaşır atayım makineye.
Ha, kurutmaya mı atacaksın şimdi?
Hmm,
Senin çamaşırın bitmiyor zaten maşallah. Bir terliyorsunuz atıyorsunuz, terliyorsunuz atıyorsunuz yazın.
bitmiyor. Aynen. Aynen.
Ne yapayım? Ay.
Çekimde misin?
Ha, çekimdeyim bir tanem.
Yer çekiminde.
Ee. Arkadaşlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için, destek olduğunuz için. Allah razı olsun hepinizden. Biz devam ediyoruz. Misafir gelecek, hazırlık yapacağız. Toparlayacağız gücümüz yettiği kadar işte. Yemeğimi yiyeceğim. Havamı alacağım. Öpüyorum sizi. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen lütfen. Çorbada tuzunuz olsun. Yanlış anlayan arkadaşa da ne diyeyim? Doğru anla lütfen beni. Ben destek diyorum. Para demiyorum. Anlamıyor. Öpüyorum.